Uzatsana abi. Abi başımız sağ olsun. Hemen kısaca hemen. Burak abi iki cümle alsak hemen.
Biraz sola, biraz sola.
Tamam.
Altay biraz eğil.
Tamam.
Başta Betül abla olmak üzere oğullarının ve ailesine başsağlığı diliyorum. Haberi aldık, çok üzüldük. Yani o bizim efsanemizdi çocukluğumuzdan beri. Birlikte oynama şansım da oldu Cüneyt abiyle. O yüzden duyduğumda çok üzüldüm. Başsağlığı dilemek için geldim. Hepimiz için çok önemliydi. Bugün son görevimizi yapmaya geldik. Böyle.
Birçok film var. Malkoçoğlu, Battalgazi, Karamurat.
Tabii Benim için yeri o yüzden çok ayrı. Yani Malkoçoğlu'yla birlikte zaten ben de o karakteri canlandırmıştım. Sağ olsun o dönemden beri birlikte zaten tanışmışlığımız var. En son Kuruluş Osman'la birlikte oynadık sağ olsun. Ve en zor süreçte bizim yanımızdaydı. En zor pandemi sürecinde o yaşta o enerjisiyle kalktı geldi. Bütün ekibi motive etti. İnanılmazdı gerçekten.
Orada bir anınız gerçekleşti.
Çok. Arabadan indiği andan gidene kadar gözünün içine bakardık. Bütün ekip olarak. O yüzden ben de burada son görevimi yapmak için geldim. O yüzden başsağlığı diliyorum bütün ailesine.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Efsane oldu.
Bıraktık teyze, teyze giderse kaldık.
Burak çok kısa bir görüş alalım. Neler söyleyeceksin?
Şunu bir vereyim ya.
Yavaş, ne yapıyorsunuz?
Tamam tamam.
Sırtınıza çıktınız birini çekeceğim diye.
Duyuyor musun beni? Çok zor ya. Ses.
Herkes buraya gelmiş. Gel buraya bakalım.